i'll tell you eee çok iyi oldum. Kalkın iyi, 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 yaptık. i̇yi oldum. Anne e, anne babam çok iyi oldu ama ben anne babam iyi oldum Anne Yani çok güzel kalkın var benim. Öyle evde o o, o oturdum. Yani gittim. O adam derdim. Evet. Çok. <laughs> Burcu bizim mahallemizin kızı. Böyle her düğüne geldiği zaman bir gün ağladı. Dayanamadık. Doğum sendromlarının böyle bir hayali olduğu için. Böyle küçük bir organizasyonla başlayıp büyük bir organizasyona dönüştürdük. Önemli olan Betül'ün mutluluğudu. Gördüğünüz gibi o da çok mutlu. Muhtarımızın desteği, mahallemizin sakinleri, kimleriyle birlikte güzel bir organizasyona imza attığımızı düşünüyorum. Betül'le zaten bir hafta önceden provalara başladık, müziklerini ayarladık. Her şey Betül'ün istediği gibi olsun istedik çünkü onun hayaliydi. Ondan sonra evde oyunlar oynadı. Betül de uyum sağlayan bir çocuk zaten. Güzel olacağına inanıyoruz. Zaten gelinlik giymeyi hayal, bindallıyla başladık. Gelinlikle de devam edip sonra bindallıyla tekrar düğünümüz devam edecek. İnşallah güzel olur. Buradaki insanların da böyle bir etkinliğe ihtiyacı olduğunu düşünüyordum. Muhtarımızın desteğiyle çok güzel oldu. doğum sendromlu öğrencimiz diyelim. kızımızın kendisinin bir isteği üzerine. Böyle bir etkinlik düzenledik. Mahalle muhtarı olarak da belediye başkanımızın, belediyemizin adına da biz burada bulunduk. Sayın belediye başkanımız da bulunması e, istiyordu ama maalesef işlerinin yoğunluğundan dolayı bulunamadı. İşte dediğim gibi e, bu tip öğrenci e, doğum sendromlu öğrencilerimizin herkesin de gönüllerinin hoş olmasını bizler canı gönülden istiyoruz. Tabii bu organizeyi bir de mahalle sakinlerimizin böyle apar topar yapıp, Böyle güzel bir etkinlik düzenledikleri için de onlara çok teşekkür ediyorum. Biz de mahalle muhtarı olarak, mahalle muhtarı olarak bu gibi etkinlikleri her daim yapıp bu güzellikleri yaşamak bu süreçte devam edeceğiz inşallah. Betül'ün mutluluğunu herkese gördünüz. Yani çok mutlu oldu. Ben ben kendi şahsıma çok duygulandım. E damadımız da iyiydi. Damadımıza bayağı terlettiler.